Bugün 10 Kasım Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü. Uşaklı gençlere, vatandaşlara soralım. Eğer Atatürk yaşasaydı ona ne söylemek isterdiniz? Bugün Atatürk yaşasaydı eğer ona ne söylemek isterdiniz?
Ona minnet ve şükranlarımı iletirdim her şeyden önce. Bu vatanı bize emanet ettiği için.
Şu anki Türkiye'nin daha iyi bir yer olmasını söylerdim.
İyi ki vardı. O olsaydı olmazdık. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yaşasaydı Türkiye bunun gibi 10 misli daha iyi olurdu. Her şeyimiz daha düzgün olurdu. Yaşasaydı keşke.
Atatürk kalbimde her zaman için. Atatürk'ü çok seviyorum.
Ona teşekkür etmekten başka, minnettar olmaktan başka hiçbir şey söylemezdim.
İyi ki varsın derdim, ne diyeyim.
Bugünleri görmemesi iyi olmuş diyebilirdim onun için.
Hayra gitmiyor gelecek ya. Duyardık, onun izinden gitmeye devam ederdik. Gitmeyenlerin de artık bu şekilde.
Yani onu çok sevdiğimizi, iyi ki var olduğunu, iyi ki Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduğunu, yani tarif edilemez duygular ya. Keşke yaşasaydı.
Ülkemizi kurtardığı için ve Cumhuriyeti ilan ettiği için çok, çok teşekkür ederdim.
Ona enişten teşekkürlerimi sunardım. Başka da bir şey demek istemiyorum.
Ona çok özlediğimi söylemek isterdim. Eğer olsaydı eminim daha muhteşem bir Türkiye ile karşı karşıya olurduk.
Çok şey söylemek isterdim ya.
Sonsuza dek kalbimizde olduğunu söylemek isterdim. Yani zaten sonsuza dek kalbimizde yaşıyor. Gerçekten de hani millet için, vatan için, ülkemiz için elinden gelen her şeyi yaptı. Bunları söylemek isterdim.
<laughs> Minnettarız. <laughs> Cumhuriyeti bize armağan ettiği için. Şu an hani onun yaptığı şeylerde rahatça yaşayabiliyoruz.
Her şeyi söylerdik. Hani hiç ölmesin isterdik.
Büyük bir insanıydı. Memleketi kurtaran o adam. Her zaman anarız yani.
Aklıma bir şey gelmiyor. Çünkü yapılabilecek her şeyi yaptı çünkü.
O durumdan o bile kurtaramaz artık.
Teşekkür eder ülkemizi kurtardığı için. Çok özlediğimi söylemek istedim de arkadaşlar valla şimdi.